Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş T V Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını sizlerle değerlendireceğiz ama öncesinde bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk dünyadaki her şey kadının eseridir demiş. Bizler hayatın her anında ve her alanında varız ve olmaya da devam edeceğiz. Tabii sadece sekiz Mart'ta değil, bundan sonra da bütün dünya kadınlarına ezilmediğimiz, ötekileştirilmediğimiz, yok sayılmadığımız ve en önemlisi öldürülmediğimiz yıllar, nice güzel yıllar diliyorum ve bu vesileyle tüm dünya kadınlarının Dünya Kadınlar Günü'nü de kutlamış olalım efendim ve bizlere güzel, yaşanabilir bir dünya dileyelim diyelim ve bültenimize geçelim efendim. Tabii altı Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Ordu genelinde de bazı konular merak konusu oldu. O da herhangi bir afet anında, deprem anında Ordu'da kaç tane arama kurtarma ekibinin olduğu ile ilgiliydi. Bu konuyla ilgili haberlerimizi arkadaşlarımız derledi.
Kahramanmaraş ve Hatay depremlerinin ardından her il kendi afete hazırlık durumunu gözden geçirmeye başladı. Hem yapıların sağlamlığı hem de kurtarma ekipleri bakımından hazırlıklarını kontrol eden iller eksiklerini giderme anlamında çalışmalar yaptı yapacak. on ili vuran asrın felaketi Orduluları da birçok konuda meraklandırdı. Örneğin Ordu'nun ilçelerine vuracak bir afette hazırlık durumumuz nedir? Ordu'da kaç arama kurtarma ekibi bulunuyor? Ekipman olarak ne kadar yeterliyiz? Kesin ve resmi olmayan bilgilere göre Ordu'da AFAD, AFAD Gönüllüleri, Büyükşehir ve Altınordu Belediyesi Arama Kurtarma, ANDA, Diyanet Vakfı Arama Kurtarma ve Kardak Arama Kurtarma ekipleriyle bazı S T K'ların arama kurtarma birimleri afet durumlarında aktif görev alıyor. Ordu'da eğitimli arama ve kurtarma faaliyeti yapabilecek olan resmi ve gönüllü sayısı net olmamakla birlikte üç yüz civarında olduğu düşünülüyor. Bu birimlerin ve arama kurtarma ekiplerinin sayısının artırılması için gerek kurumlar gerekse bazı S T K'lar da çalışma yapacaklarını duyurmuştu. Bu sayıların Ordu'da önümüzdeki günlerde ekipman sayısıyla birlikte artması bekleniyor.
Evet efendim, sekiz Mart dedik, öldürülmeyelim dedik, ezilmeyelim, yok sayılmayalım ve şiddete uğramayalım dedik ama bir acı haber dün Ordu'da yaşandı. Maalesef ki boşanma aşamasında olduğu eşi tarafından bir kadın vahşice katledildi. Bugün talihsiz kadının cenazesi toprağa verildi.
Sonra Saleme'nin gerçekten bir keçisi yani
Ordu'nun Altınordu ilçesinde boşanma aşamasındaki eşi tarafından bıçaklanarak öldürülen kadının cenazesi toprağa verildi. Kayabaşı Mahallesi'nde üç katlı binanın giriş katında yaşayan kırk yedi yaşındaki Muammer G tarafından bıçaklanan ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden otuz iki yaşındaki Yeliz G'nin cenazesi yakınları tarafından Ortaköy Mahallesi'ndeki baba evine getirildi.
Sonra Saleme'nin gerçekten bir keçisi yani müthiş bir sayıya ulaşıyor. Bir zaman
Burada helallik alınmasının ardından kadının cenazesi aynı mahalledeki merkez camisi avlusuna götürüldü.
Allahu Ekber.
Yeliz G'nin cenazesi öğle vakti kılınan cenaze namazı sonrası aynı mahalledeki aile kabristanlığına defnedildi.
Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Öte yandan olayın ardından kaçan Muammer G'nin yakalanmasına yönelik jandarma ekiplerince yürütülen çalışma devam ediyor.
Saleme'nin gerçekten bir keçisi yani
Jandarma ekipleri zanlının olay sonrası kaçtığı motosikleti yaklaşık otuz kilometre uzaklıkta terk edilmiş buldu.
sürüsü oluyor sahabe.
İbrahim Ufuk Kaynak Altaş T V ekranlarında yayınlanan Konuşuyorum programına katıldı. Programda seçime dair iddialarını, bildiklerini aktardı. Bu konuyla ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde elli üç gibi bir oy oranı alacağını söyledi. Bunun yanı sıra da Kılıçdaroğlu'na da bir iki çift sözü vardı. Onlardan biri de on bir defa yenilmişsin, on ikinci diye tadacaksın, Urfa'da fındık yetiştiriyor, orduyu nasıl bilsin dedi.
Stratejist İbrahim Ufuk Kaynak, Altaş T V ekranlarında yayınlanan Konuşuyorum programının konuğu oldu. Programda seçim süreci ve anketler konuşuldu. İbrahim Ufuk Kaynak, Erdoğan'ın yüzde elli üç oyla seçimi kazanacağını söyledi.
Yani şu an itibariyle Erdoğan çok rahat kazanır. Yüzde elli üç olarak görüyorum ben.
Oran?
Ama evet, oran veriyorum size yüzde elli üç.
Buyurun bir daha bir daha alayım.
Ben yüzde elli üç olarak görüyorum. Şu an itibariyle diyorum.
Yüzde elli üç.
Şu an itibariyle.
Bugün, bugünkü tarihe göre bakarsak.
Şu an itibariyle, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber ortaklık yapan o dörtlü çete var ya, şey dörtlü parti var ya, o dörtlü partinin toplam oyu üçü bulursa çok iyi. Buraya da yazalım bunu.
Kılıçdaroğlu için de on bir defa yenilmişsin, on ikinciyi de tadacaksın. Urfa'da fındık yetiştiriyor, orduyu nasıl bilsin dedi.
on bir defa yenilmişsin. Aa, on ikinciyi de yatacaksın. Ne diyeceksin ondan sonra, ben abi yine bırakmam diyecek. Yine ona inanan insan grubu mu olacak? Şu anki adamın söylediğini hatırlarsan, adam Urfa'da fındık yetiştiriyor, orduyu nasıl bilsin? Adam diyor ki orduyu tanımıyor, Giresun'u tanımıyor, Trabzon'u tanımıyor, Karadeniz bölgesini tanımıyor. Fındığın nerede yetiştiğini bilmiyor. Urfa'da fındık yetiştiriyor. Sakarya'da Sakarya Meydan Muharebesi yapıldı zannediyor. Tarihini bilmiyor.
Halk dilinde pat pat olarak adlandırılan tarım aracıyla yapılan kazaların arka arkası ardı arkası kesilmiyor. Bu kez haber Ordu'nun Çamaş ilçesinden geldi. Çamaş ilçesinde pat patla iletişim e, kurmaya çalışan trafikte e, yol alan vatandaş fındık bahçesine yuvarlandı. Tabii sürücü yaralandı. Olay yerine yüz on iki acil servis ekipleri geldi ve yaralı sürücüyü hastaneye kaldırdılar. Hastanede şu anda tedavisine başlandı diyelim efendim ve bir sonraki haberimize geçelim. Şimdi Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından aslında binaların sağlam olmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha bizler görmüş olduk. Sağlam olmayan binalar yüzünden maalesef ki kırk altı bini aşkın canımızı bizler bu depremde, bu afette kaybettik. Tabii sağlam binanın yolu da sağlam betondan geçiyor. Doğru kullanılması, doğru metotlar insanların sağlığını, hayatını koruyor, tehlikeye atmıyor. Bu konuyla ilgili İnşaat Yüksek Mühendisi Hakan Şahin açıklama yaptı ve binalarda beton kalitesi yüksek olsaydı eğer insan, bu kadar insan canlarından olmazdı dedi. Türkiye asrın felaketini yaşadı. Kahramanmaraş merkezli depremler on bir ilde kırk altı bini aşkın insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. İnşaat Yüksek Mühendisi Hakan Şahin bölgede depremin yıkıcılığı ile ilgili konuştu. Binalarda beton kalitesi yüksek olsaydı bu kadar insan canlarından olmazdı dedi.
Tabii ki orada bölgedeki bu afet sonucunda bu kadar yıkım, binalar büyük hasar alacaktı ama e, bu kadar yıkım, bu kadar can kaybı olmayacak kesin. Betonarme, e, betonarme bu şekilde deprem bölgesinde gördüğümüz şekilde bir e, kum yığını haline gelmeyecekti. E, binada e, özellikle kolonlar iki ucundan kırılacaktı ama yaşam üçgenleri oluşacaktı e, ve insanlar büyük bir oranda ayakta, hayatta kalacaklardı. Tabii ölümler yine olurdu. En azından şöyle de olur. Depremde e, çok çok büyük bir deprem çünkü e, Kahramanmaraş'ta olan deprem. E, ayakta durmanız zor binada. Sizi duvara çarpabilir, camdan dışarı atabilir. Bu, bu şekilde de ölümler olabilir. Ama bu şekilde moloz yığın altında kalarak ölümler çok az olacaktı, öyle diyebilirim. Yani yüz, yani binlerce insan ayakta kalacaktı.
Peki bir beton nasıl kaliteli oluyor?
Ee, özellikle bizim bu bölgede, Ordu bölgesinde deniz çok yakın olduğu için E, maliyetten de kaçınmak için genelde deniz kumu da kullanılıyor. Deniz kumu içinde bulunan bazı kimyasallar e, betonun e, kanser olmasını, yani ben amiyane tabirle ya da halkın anlayacağı şekilde anlatıyorum, kanser olarak bozulmasını sağlıyor. Bu bir süreç, belli bir zamanla oluyor. Betonu siz e, ürettiğinizde, diyelim ki C otuz ürettiniz, e, deniz kumu kullanılmışsa bu C otuz e, belli bir zaman sonra C otuz olmaktan çıkıp e, devamlı e, düşüşe geçiyor. Yani kanser mikrobunun vücuda yayılıp metastaz yapması gibi bütün organları iflas ettirerek ölüme neden olmaya kadar gidiyor. Deniz kumu kullanılan e, belli arıtma, belli işlemeden geçmeyen deniz kumları yalnız e, yapılırsa e, binalarımız çürük olduğu anlamına gelir.
Betonun kaliteli üretilmesinde süreç bitmiyor. Çıkartılan betonun yanlış kullanılması faciaya yol açabiliyor. Hakan Şahin, inşaata dökülen betonlara şekil verebilmek için ustalar tarafından su konulmasının cinayet olduğunu söyledi.
E, inşaatlarda tabii bu betonun e, iyi özelliklerden birisi istediğimiz şekli alması, istediğimiz kalıba uydurabilmemiz. Tabii e, bunu yerleştirirken eğer beton belli bir kıvamın, kıvamın üstündeyse, üstündeyse yerleştirilmesi zor oluyor. E, ustalar da bunu kolay yerleştirebilmek için biraz e, akışkan hale getirebilmesi için su katıyorlar. Su katmak, e, direkt şantiyede su katmak doğru değil. Eğer akışkan beton isteniyorsa santralden bu ayarlanmalı. Bu kimyasallarla da ayarlanabiliyor. E, sahada, şantiyede su katmak e, cinayettir.
Dökülen betonun kalitesini koruması için doğru sulanması da gerekiyor.
E, beton her şey doğru yapılsa dahi santralden doğru tasarımla çıksa, doğru şekilde e, nakledilse, doğru şekilde yerleştirilse dahi son aşama kürleme dediğimiz sulanması. Sulanma en kritik ve en çok atlanan aşama. Sulama e, bir ağaç gibi düşünün. Ağacı sulanmazsan bir ilk gün suladınız ağacı veya bir bitkiyi, e, o ilk günkü su yetmiyor ona. Kendi toplayana kadar bir bitki düşünün. Ona belli bir süre kendi toplayana kadar sulamanız lazım. Beton için de bu geçerli. Bizim burada tavsiyemiz e, yirmi sekiz gün boyunca sulanmasını tavsiye ederiz.
Binaların sağlamlığının ne kadar önemli olduğunu Kahramanmaraş merkezli depremler bir kez daha gözler önüne getirdi. Uzmanların uyarıları doğrultusunda doğru metotlarla binaların yapılması halinde depremlerin yıkıcılığı da azalacak. Ordu Büyükşehir Belediyesi ekipleri Ordu'da ikamet eden depremzede kadınları yerlerinde ziyaret ederek sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutladı.
Büyükşehir Belediyesi deprem afeti sonrası depremzede vatandaşlardan maddi ve manevi desteklerini esirgemiyor.
Ordu'ya tahliye edilen, akrabalarının yanına gelen depremzedelerin her türlü ihtiyaçlarını karşılayan Büyükşehir Belediyesi, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde de depremzede kadınların yanında oldu.
Bak, Kadınlar Günü kutlu olsun.
He, sağ olun gülüm. Ha, sen sizi de olsun gülüm.
Al.
Gel bir öpeyim seni.
<laughs> Allah razı olsun. Sağ ol ablacığım.
Sağ ol gülüm.
Teşekkür ederim.
Yaşadıkları acı olayı bir nebze de olsun unutturmak isteyen ekipler, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde depremzede kadınları evlerinde ziyaret etti.
Biz Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun, Allah razı olsun.
Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in çok çok selamları var sizlere.
Teşekkürler. Aleykümselam.
Halinizi hatırınızı bir soralım dedik.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bir isteğiniz arzunuz var mı?
Yo, elhamdülillah sağ olsun Ordu milleti, halkımız sağ olsun, çok memnunuz.
Kapı kapı ziyaretler gerçekleştiren ekipler, kadınlara karanfil takdim ederek günlerini kutladı. Depremzede kadınlar böylesi özel günde kendilerini unutmadıkları için Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerini ilettiler.
Kadınlar Günü'nü kutluyorum. İyi misin? Nasılsın? Çok geçmiş olsun. Biraz daha iyisinizdir inşallah. Bir eksiğiniz, arzunuz, ihtiyacınız var mı? Bizlerden istediğiniz?
Domuzlar sahil şeridindeki ilçelerin merkezlerine kadar indi. Bu domuzları ise vatandaşlar cep telefonlarıyla an be an görüntüledi. Konuya ilişkin açıklama yapan elli iki Avcılar Kulübü Başkanı Serhat Çelebioğlu, bu domuz popülasyonunun son dönemlerde sıklıkla artması, depremler dolayısıyla ülke genelinde av sezonunun erken kapatılması olduğunu söyledi.
Gerisi nerede acaba?
Aha, orada gördüm, hemen yolun karşısında.
Burası Kumbaşı Mahallesi yetmiş üçüncü Sokak.
Domuzlar şehir merkezlerine inmeye başladı. Yüksek kesimlerde fazla kar olmamasına rağmen domuzlar son haftalarda sahil şeridindeki ilçelerde sıkça görülmeye başladı. Altınordu'nun Karapınar, Eskipazar ve Şahincili mahallelerinde görülen domuzlar vatandaşlar tarafından saniye saniye kaydedildi. Karın fazla yağmadığı bu dönemde dahi domuzları sahil şeridinde görenler duruma bir anlam veremedi. elli iki Avcılar Derneği Başkanı Serhat Çelebioğlu bu duruma depremler nedeniyle ülke genelinde erken kapatılan av sezonunun neden olduğunu kaydetti.
Yasakla beraber av sezonu kapanmadan, yani biz o değerlendirdiğimiz popülasyonu hasat etmeden kapandı ve bu sefer ne oldu? Sayı kaldı. Dolayısıyla ne oldu? Artan popülasyon kış şartlarının ağır geçmemesine rağmen şehrin merkezine iniyorsa bu hayvan, o popülasyonun ciddi anlamda artış gösterdiğini ve bunu da zamanından önce kapatılan avcılığa dayandırıyoruz.
Popülasyonların avcılıkla kontrol edildiğinin altını çizen Çelebioğlu en çok ihbar gelen noktaları da sıraladı.
Katırcıoğlu mevkiinden çok geldi ki şehre çok yakın, e, toplu konutların olduğu, e, insanların yoğun olduğu bölge, araç trafiğinin çok yoğun olduğu bir bölge. E, yine Kumbaşı'ndan bu zaten gelen ilk videoda değil. Bu Kumbaşı'ndan bu yıl içerisinde aynı yerden üç defa, dört defa geldi. E, Selimiye Mahallesi'nden çok şikayet geldi. Yani o, o bölgede olduğuna dair. Hatta Fatsa'daki avcılara kadar aramışlar. Onlar soruyorlardı ya böyle bir şey var, e, gelelim mi diye. Biz dedik ki ya bize böyle bir bilgi gelmedi ama adamlar bu sefer videolar attılar.
Bundan sonra av yapılamayacağının altını çizen Çelebioğlu, domuzların gebelik dönemine girdiğini ifade etti.
Zaten şu anda artık bize birisi dese ki hadi avlanmaya gidelim madem bu kadar çokmuş, bunu hiçbir avcı kabul etmez. Şu anda zaten artık hayvan e, gebe. E, bizim avcılar olarak da bir etik, yani yazılı kuralların dışında etik kurallarımız var. Yani biz gebe bir hayvana artık ateş edemeyiz.
Çelebioğlu domuzlar görüldüğü anda o bölgeden uzaklaşılması gerektiğinin de altını çizdi.
Karadeniz'in emekçi ve üretici kadınları köylerde kendi elleriyle üretmiş oldukları organik ürünleri bugün pazara indirerek sekiz Mart'ı çalışarak geçirdi.
Kimi yetmiş yaşında, kimi seksen yaşında. Onlar Karadeniz'in üreten emekçi kadınları. Ordu'da kırsalda yaşayan ev ekonomisine katkı sağlamak amacıyla kendi ürettikleri sebze, meyve, süt ve yumurtaları pazar yerinde satarak geçinen emekçi kadınlar sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü çalışarak geçirdi.
Allah kadınlar günümüzü mutlu geçirsin, ömrümüzün sonuna kadar.
Her gün günüm tarlada geçer, bahçede geçer benim günüm. Evde boş günüm olmaz benim.
İşte köyde kendi bağımı, bahçemi, üretimini mi yapıyorum, çıkartıyorum. Toprağı işlemeyi seviyorum.
Ben yavrum elli senedir çalışırım, severim, niye sevmeyeceğim? Ekmek param benim oradan gelir. Çalıştım, yedim.
Yıllardır şehrin farklı bölgelerinde kurdukları pazarda hem kendi ürettikleri ürünleri satıyorlar hem de üretemedikleri ürünleri başka kadınlardan alıp tüketicilerle buluşturuyorlar. Her gün sabahın ilk ışıklarıyla kendi ürettikleri el emeği organik ürünleri pazarda satışa sunuyorlar. Pazarcı kadınlar küçük yaşlardan beri çalıştıklarını ve üretmeyi sevdiklerini söylediler.
Toprağa çalışmayı seviyorum, üretim yapıyorum. E, Fazlasını pazara çıkarıp satıyorum. Çocuklarıma yolluyorum, veriyorum. İneğim var, tavuklarım var. Organik yapmayı seviyorum her şeyi. yedi yaşımdan beri babamın ben ilk çocuğuyum. Babama destek olmuşturum hep. Hep çalışmıştırım. Çalışmayı da severim. Türk kadını Boş durmayı sevmez. Özellikle de Karadeniz kadını.
İyi has geçiniyoruz, mutluyuz. Arabamı aldım, evimi yaptırdım. Dört tane çocuğumu okuttum, memur ettim. Çok mutluyum, çalışıyorum. Devletimiz de yardımcı oldu. Önce devletim Allah razı olsun sera yaptı bana. Ondan sonra ben başladım bu işe. Hiçbir zaman aç kalmadım.
Çok şükür Allah'ıma, hem de olsun ki çalışmışım. Sigortamı ödedim, emekli oldum. Şimdi evle bir eğlence geleyim yani. Daha para için gelmeyeyim ama evde de oturamayayım. Alıştım çalışmaya.
Ee, ilk etapta alıp sattım ama şimdi kendim üretip kendim satıyorum. Ke- üretimimi de kendim yapıyorum. Yer aldım, buradan üretip satıyorum. Seralar kurdum aldığım yere. Ben parayı süpürgeyle süpürürüm. Çalışan o kadar para var ki şu pezuğun bağısı yedi buçuk lira, pancarın bağısı yedi buçuk lira. Her hafta e, bizim memleketimizde Ordu'da dört tane pazar kuruluyor haftada. Haftalık en azından bin lira toplasan aylık ne yapar? Bunları azımsıyorlar, çalışmıyorlar, çalışmayı sevmiyorlar.
Helal olsun Karadeniz kadınına ve kadınlarımıza, inşallah sağlıklı, sıhhatli nice yıllar geçirirler de bizleri de o organik ürünlerle buluştururlar diyelim. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki yılının kadın istihdamı verilerini paylaştı. Ordu kadın istihdamı hedefini aştı.
Türkiye İstatistik Kurumu İstatistikler Kadın iki bin yirmi iki çalışmasının sonuçlarını açıkladı. En yüksek kadın istihdam oranı ise yüzde otuz altı virgül altı ile Doğu Karadeniz bölgesinde gerçekleşti. iki bin yirmi iki yılında üç bin altı yüz elli sekiz kadının işe yerleştirilmesi hedeflenen Ordu'da beş bin dokuz yüz elli sekiz kadın istihdam edildi. Türkiye'de kadın iş gücü istihdam etme eğilimi yüzde altı iken Ordu bu alanda fark yaratarak yüzde on üç virgül dört ile tam iki katı bir istatistik ortaya koydu. Ordu İş Gücü Piyasası araştırma sonuçlarına göre kadın çalışanların payı yüzde kırk bir virgül sekiz olarak tespit edildi. Kadın istihdamın en fazla olduğu sektör ise imalat olarak öne çıktı. Elde edilen istatistiklere göre ise Ordu'da ekonomide kadının önemi ve sağladığı değer her geçen gün artıyor. Her alanda yeniliğe ve gelişime katkıda bulunan kadınlar iş dünyasında da fark yaratarak yaşamın her alanında iz bırakmaya devam ediyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi deprem bölgesinde yaraların sarılması için tüm ekipleriyle birlikte çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. O ekiplerden biri de Ordu Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin ekipleri. Burada hem konteynerlardaki e, altyapısını inşa ederken su kanallarını temizliyorlar, oradaki bakımları gerçekleştiriyorlar. Hem de yıkılan binalardaki boşa su akışının da kesilmesini sağlıyorlar.
Depremin ilk gününden itibaren tüm ekip ve ekipmanlarıyla deprem bölgelerine giden Ordu Büyükşehir Belediyesi, arama kurtarma, yemek ihtiyacı giderme, gelen yardımları ulaştırma gibi büyük bir görev üstlenirken bölgedeki çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Depremin en çok yıkıma neden olan illerden birisi olan Adıyaman'da su sorunlarının giderilmesine katkı veren, bakım ve onarımları yapan OSKİ, şimdi ise kurulumları devam eden konteyner kentlerin altyapısını inşa ediyor. Ekipler konteyner kentlerin altyapısını tamamlarken, diğer yandansa yıkılan ve su akan binalara su akışını keserek su israfında önleyici çalışmalar gerçekleştiriyor. Adıyaman'da yapılan çalışmaları değerlendiren ekipler, depremin ilk anından itibaren kendilerine büyük destek veren Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Ordu halkına teşekkür ettiler.
OSKİ Genel Müdürlüğü personelleri olarak e, Adıyaman ilinde kurulmakta olan veya kurulmuş olan çadırlara, e, V C duşlara, e, altyapılarını bağlamaktayız. E, çökük olan binalardaki tesisatların iptallerini yapmaktayız. E, koordinasyon biriminden gelen arızalara, e, şebeke arızalarına müdahale etmekteyiz. Şu ana kadar yaklaşık yirmi beş tane e, V C duş ve e, çadır kent bağlantıları yaptık. E, beş tane bina körlemesi yaptık. Ayrıca konteyner kentteki e, tuvalet ve e, duşların bağlantılarını yaptık.
Öncelikle Ordu'ya, belediye başkanına teşekkür ederiz. Bize bu yardımları ve şehitleri sunduğu için kendilerine çok teşekkür ederiz. Biz Adıyaman Belediyesi ile Ordu Belediyesi olarak beraber ortaklaşa çalışıyoruz. Onun için kendilerine çok çok teşekkür ederiz. Çok şükür başka bir sıkıntımız yok. Sıkıntımız sadece lavabo ve duş yeriydi. O da arkadaşların sayesinde çok güzel bir şekilde devam ediyor.
Öte yandan Ordu Büyükşehir Belediyesi ve OSKİ Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bölgede görev yapmayı sürdürüyor.
Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören'in öncülüğünde Altınordu Belediyesi ekipleri şehri adeta nakış nakış işliyor. Bu kez sokak yenileme çalışmalarında adres Selimiye ve Düz Mahalle oldu. Başkan Aşkın Tören öncülüğünde Altınordu Belediyesi'nin tarihi mahallelerde başlattığı kent kimliği ve estetiği öncelikli çalışmalar etap etap sürüyor. Zaferi Milli'de başlayan Şahincilik, Kiraz Limanı, Aziziye, Saray mahalleleriyle devam eden Şarkiye ile taşlanan örnek sokak yenileme çalışmaları Selimiye ve Düz mahallelerle şehre yeni bir kimlik ve yepyeni bir çehre kazandırıyor.
Yollarımızın altyapısı güzel yapıldı. Üstleri de güzel döşendi. Taşlar çok güzel yakıştı buraya. Güzel oldu. Lambalar da güzel yanıyor. Gece tertemiz oluyor, ışıl ışıl. Eskiden çok su, su doluyordu her taraflar. Şimdi çok güzel oldu. Ötten beri nereden girsen tertemiz. Ta öte sokağın son başından beriki başına kadar güzelleşti.
Selimiye Mahallesi'nin tarihi Hamam Deresi ve iki yüz yirmi beş nolu sokaklarında altyapı sil baştan yenilendi. Tamamlanan altyapı çalışmalarından sonra başlayan dekoratif doğal begonit taş uygulamasıyla hem sokaklar hem de kaldırımlar nakış nakış işleniyor.
Yani güzel oldu. Eskiye göre çok çok güzel oldu. Eskiden yani bayağı bir şey duruyordu burası. Halaş yani güzel olmayan bir caddeydi ama şu anda çok memnunuz yani. Işıklandırmamız falan da oldu. Teşekkür ederiz yani Altınordu Belediyesi'ne.
Uzun yıllardır ayağa kalkmayı bekleyen tarihi Hamam Deresi sokak ortaya çıkan estetik görüntüsü ve görsel zenginliğiyle adeta bir güneş gibi yeniden parladı.
Başkana teşekkür ederiz. Yolla ilgili güzel bir çalışma oldu. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Belediye Başkanımız Aşkın Tören'in güzel çalışmaları var. Emeğine sağlık. Bundan sonraki çalışmasında bu hızla giderse Ordu'ya çok daha güzel şeyler katacaktır.
Selimiye'nin iki yüz yirmi beşinci sokağını da baştan başa yenileyen çalışmalar toprak kaymalarına karşı tarihi dokuya ve yapılan çalışmaya uygun olarak şev taşı duvarla koruma altına alındı.
Aşkın Tören'e çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık, emeğine sağlık. Yolumuz çok güzel oldu.
Çok temiz yollar, çok güzel. Çok. Allah razı olsunlar. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum başkanımıza. Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Çok şahane, çok. Allah tuttukları altın etsin ya Rabbim. Böyle olacağını hiç düşünmüyordum. Şunların haline bak.
Pislik içindeydi burası. Aşkın Başkan'a çok teşekkür ederim.
Güzel oldu. Çamurdan geçilmiyordu burada.
Şehrin sosyal yaşamının ve ticaret hayatının merkezi konumunda bulunan Düz Mahalle Osman Paşa Caddesi ve Yıldırım Caddesi ile Yeni Gün sokaklarının bir kısmı da mineral yüzeyli dekoratif doğal begonit taş uygulaması ile yenilendi. Her iki mahallede de çalışmalarda sona gelindi. Kahramanmaraş merkezli depremlerin hemen ardından bölgeye görevlendirilen ve deprem afetinin ilk gününden bu yana bölgede çalışmalarını sürdüren Başkan Aşkın Tören, devlet millet el ele hem yaralarımızı saracağız hem de depremzede vatandaşlarımızı yalnız bırakmayacağız, hem de şehrimizde planladığımız çalışmalarımızdan, projelerimizden taviz vermeden şehrimize ve insanımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Şehrimizin tarihi sokakları başta olmak üzere mahallelerimizde tarihi dokuya, silüete uygun modern, aynı zamanda kent kimliği ve estetiği ilkelerini de önceleyen bu çalışmalarımız marka şehir iddiamıza önemli bir katkı sağlayacaktır. Şehrimizde başlattığımız modern değişim ve dönüşümü sürdürecek, aynı zamanda insanımızın hayatını kolaylaştıracak, yaşam konforunu artıracak çalışmalarımızı durmadan, yorulmadan sürdüreceğiz dedi.
Ordu Barosu Kadın Hakları Komisyonu bir basın açıklaması düzenledi. Düzenlenen basın açıklamasının ana gündemi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü. Bugün dayanışma günüdür mesajı verildi.
Ordu Barosu Kadın Hakları Komisyonu tarafından sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle bir basın açıklaması gerçekleştirildi. Ordu Barosu'nda düzenlenen toplantıda konuşan Ordu Barosu Kadın Hakları Komisyonu Başkanı Avukat Asuman Aydıner, gün mücadele ve dayanışma günüdür. Kadınların hak mücadeleleri sonucunda elde ettiği kazanımlarının kaybına yol açacak her türlü girişimin her zaman karşısında olacağız denildi.
sekiz Mart kadının ailede, toplumda, siyaset, sosyal ve ekonomik alanlarda eşitliğin sağlanması, emeğin sömürüsünün ve ayrımcılığın sonlandırılması, kadının insan haklarının ihlal edilmesinin önlenmesi için eğitim, kültür, ekonomik ve hukuk alanlarında gerekli çalışmaların yapılması taleplerini yükselttikleri mücadele ve dayanışma günüdür. Bu nedenle kadın mücadelesi aynı zamanda eşitliğin, özgürlüğün ve demokrasinin mücadelesidir. Fırsat eşitliğinin sağlanamaması nedeniyle kadınlar eğitim haklarından yoksun kalmakta, istihdam olanaklarından yararlanamamakta, yönetim ve karar mekanizmalarında yeterince yer alamamaktadırlar. Kadınların hak mücadelelerini, mücadeleleri sonucunda elde ettiği kazanımların kaybına yol açacak her türlü girişimin karşısında olacağımız gibi bu kazanımların silinmesine asla izin vermeyeceğimizi Ordu Barosu Kadın Hakları Komisyonu olarak açıkça beyan ediyoruz. Basın açıklamamızı sonlandırırken Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Dünyada her şey kadının eseridir" sözünü bir kez daha hatırlatmak isteriz.
Bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Gökhan Gül sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar.